Aldığı le, Lego parçalarını gösterdi. Vardı uza, uzaylar uza, uzaylılara karşı savunma yapan bir uzay gemisi. Anne böyle dur. Anne daha çekme, ben böyle yapayım.
Oku oku. Şşt. Oku.
Böyle.
Resim çekmiyorum. Okusana oğlum.
Biliyor musun? Hmm, anne silsene bunu.
Oku.
Ali ile birlikte Lego yaparken çok eğleneceklerdi. Ali de Lego yapmayı çok seviyordu. Ceren ise Sıla'ya bugün bir değişiklik yapıp film izleyebileceklerini söyledi. Çok güzel bir çocuk filmi var. Kerem ve Ali'yi de çağıralım, hep birlikte film izleyelim mi diye sordu. Sıla da beğenmişti. Bu fikri Ceren ile Sıla aynı şeyleri severdi. Aynı renk saç tokaları vardı. İkisi de aynı bebeklerle oynayıp aynı kitapları okumayı çok severdi. Bu yüzden de çok iyi arkadaşlardı. Çocuklar film izlemek için hazırdı.
Yüzüyorlar dedi, yüzüyorlar.
Kerem ile Ali de gelmişti. Salona filmi açıp oturdukları sırada anneleri içeri girdi.
Gelmişti. Gelmişti şeyler.
Çocuklar, size kek yapıyorum ama neyli kek seversiniz söyleyin, ona göre yapayım dedi. Kerem, ben çikolatalı parçalı istiyorum. Sıla şey, ben çikolatalı pek sevmem. Acaba portakallı olabilir mi diye sordu. Dedi Ceren'in ise sevdiği kek üzümlü ve fındıklıydı. Ali de havuçlu tarçınla tarçınlı keki çok seviyordu. Böylece annelerinin kafası iyice karışmıştı. Hepsi farklı kek seviyordu. Ne yapacağı düşünürken aklına bir fikir geldi. Hmm, Ve çocukları mutfağa davet etti. Arka, arkadaş gününde eğlenceli bir şey yapma, yap, yapmaları için onlara aklındaki fikri anlatmaya başladı. Şimdi herkes ufak bir kek kalıbı verecek. Kekin hamurunu bir hazır, Hazırlamıştım. Çocuklar, siz sadece içine kendi istediğiniz çek malzemelerini koyacaksınız. Böylece
Tamam şş, Mahmut yapma oğlum.
ha, ha, herkes kendi kendi kendini yapabilmeli.
Abi Erva.
Siz artık hiçbir şey sizsiniz dedi ve hem ard, ardından da
Erva. Dur kızım. Aferin kızıma, akıllı abisini dinliyor, hikayesini dinliyor. Şşt. Ah Mahmut.
Ben okumayacağım.